Arkadaşlar bugün yirmi yedi bin kupa olacağız. Gördüğünüz üzere yedi kupa kaldı. Hadi başlayalım. Uzun zamandır video atmıyorum, farkındayım. Bir on gün, yirmi, on, on beş gün falan oldu. Bir iki hafta oldu. Bir iki hafta oldu. Ee, okullar başladığı için video atamıyorum. Kusura bakmayın. Hayatının hatasını yaptı. Ya ama beni sıkıştırıyorlar ya. Bana ne ya? <laughs> Bebeklik time. Yavaş. Aa, sen de hayatının hatasını yaptın. Güle güle. Bu maç ikinci olursak tam yirmi yedi bin kupa alacağız. Beni saymazsanız dört kişi kaldı. üç kişi kaldı beni saymazsanız. Son iki kişi daha ölsün yirmi yedi bin kupayız. Sen beni mi satacaktın ha? Ya yapma ya. Ya. Bakın. Bu ne ya? İki kupa kaldı ya. Bu arada kulübüme de gelin. Beklerim. G T Ömer B S diye kulüp açtım. Katılım açık. Sıfır kupa. İleride e, değiştiririz kupaları. Bu arada kimseye açacağımı düşünmüyorum. Önce bir yükselelim. Yani kulüp beş yüz bin kupa falan olsun. Gelirseniz e, YouTube'dan geldik yazarsanız da çok sevinirim. Bu serinin bir de bu serinin devamını istiyorsanız e, on, on like atmanız yeterli. Yani kupa kasma videolarının seri olarak gelmesini istiyorsanız on like atmanız yeterli. Ee, bu maçta beşinci olursak galiba yirmi yedi bin kupa oluruz. Ama ben yirmi yedi bin kupayla kalmayacağım. Daha devam edeceğim yani.
<sighs> Kardeşim öldün ya. Öldün sen bu arada. Hayırlı olsun kardeşim. yirmi yedi bin olduk. yirmi yedi bin kupa olduk. yirmi yedi bin kupa olduk. Çok seviniyorum. Bana destek veren herkese teşekkür ederim. Son maç bir de Bo ile oynayacağım. Son maç. Evet, dördüncü olduk. Sıkıntı yok. yirmi yedi bin kupa hayırlı olsun kardeşim. Ya mega kutuyu açayım mı, bekleteyim mi bilmiyorum ya. Açayım mı? Bence de açayım. Bir şey diyeceğim, artık benim hesabım max, yani bir şey çıkacağı zaman bana bir yazıyor. Ya öf, bef. Bu ne ya? Ama olsun, yine de bir şey verdi yani. Ben bütün hepsini şöyle göstereyim. Kaç tane max karakterim var? üç, altı, dokuz, on tane dokuz seviye karakterim var. Bütün karakterlerimi şey yapmayı düşünüyorum. on seviye. dokuz seviye yani. Şeyin aksesuarı çıktı, çok güzel. Bakalım market sıradan rozet geldim. Ben gel geldim mi direkt alacağım ya o sırada. Bu arada on bin star point biriktiriyorum. Bu sezon inşallah üç bin altı yüz tane star point alırım. Neden diye sorarsanız siyah tavşan peni değil, defans oyuncusu buldu diye beyaz mecha bo alacağım. Çünkü o çok güzel. Neyse, uzatmayalım. Son e, maç olarak da bir tane bo ile oynayalım. Düşersek de sıkıntı değil. Ben geri kasarım. Devam edelim. Direkt ortaya gireceğim. yedi yüz on, yedi yüz on kupalarda oynuyorum yani. Boru değil. Bu kupalarda bir de mağara arasında oynamak çok zor. Çok dikkatli olmanız lazım. Çok bol oluyor maçta bir de. Ben direkt şu iki yükü alayım. Orta galiba benim ya. Aa, benim değilmiş. Ortayı bana verirler mi ya? Hadi. Güzel. Bir kilimizi aldık. Ben de artık güzel oynamaya başladım bu oyla. Altı yük olduk şu yükü de alırsak. Şurada ben bir ultimi kasayım. Şuraya atacağım ultimi. Tam şöyle sıkıştım oraya. Aynen. Tamam. Şu ultimi doldurayım. Abi neden maçta boğa yok? Ay yanlışlıkla ultimi attım.
Kardeşim. Ya. Şansa bak ya. İki tane şey varmış. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi kulübüme gelmeyi unutmayın. Gelirseniz de çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.